Yavrum <laughs> ben diyem diyem hiç dinlemiyorsun yavrum. Bak bekley bekley öldük. Bak gönder bir yavrum torunumu kucağıma.
Oh maşallah.
Mustafa şaka neyim değil gerçek diyorum Mustafa.
Tam istedi ya, hiç kekelemiyordu.
Mustafa yavrum beni boş bırakma. Bak şuraya gelmişler bir şey kucağıma gönder yavrum.
Kaç tane olsun anne?
4-5 tane olsun yavrum.
Bir tane.
Oh maşallah.
Üç oğlan bir kız.
Üç oğlan. İsimleri ne olsun anne? Onu da söyle koysunlar bari.
Osman. Hüseyin.
Oh.
Başka birinin adını ne koyayım?
<laughs>
Kızının adı İsmet.
Ah, kızın adı İsmet oluyor.
Birini de sen beğen yavrum.
Oh, dört oldu. Dört tane.
Kurban ol Mustafa'm bak gör.
İnşallah değil mi?
Bak istiyorum istiyorum şaka değil Mustafa'm gerçek. Ne diyecek bakalım. Anneannem kafayı yemiş değil mi yavrum?
Yo yo yo, estağfurullah.
Bak öyle diyor.
Yo, yo.
Anneannem aklını takmış değil mi yavrum? Üç oğlan bir kız.
Öyle şey mi? Tabii ya, olmuşken tam olsun.
He, dört olacak.
Recep Tayyip Erdoğan bile üç tane diyor. Teyze dördüncüyü çıkarma.
Üç tane.
Teyze bir fazlasını söyledi.
Başka tamam.
İnşallah. Mustafa.
Mustafa bekliyorum kuzum oldu mu?
Hadi bir de öp anneciğim onu. Şöyle bir...
Kurban olurum.
Oh!
Mustafa.
Üşüyor. Aşk kağıda yazılmış.